Arabaya bin sen. Biraz çek ben. He?
Daha bunlar toplanmış.
Bitireyim mi videoyu?
He?
Bitireyim mi bir kere videoyu?
Dur dur bitir.
Karanlıklara düşersem Tanrım beni bağışla. Çığlıklarım duyulmaz. Fermanımı hazırla, evhanlarım beni durdurmaz. Gururum ayaklar altında zaten. Zaten çocuk gibi üzüldüm halime, inanamadım düştüğüm hale. Yürüyecek takatım kalmadı, daha fazlasını da kaldıramadım. Yordu beni hayat denen bu matem. Alacağın olsun, bu kez yenildim. Sana dair ne varsa yırtıp attım, biraz gerildim.
Var mı birkaç karavan?
Sırtımı yasladım duvara, yine delirdim. Mevsim ilkbaharda ayaz vurdu hep, kış geçirdim. Daha derine inersen kan durmaz. Ya da beni üzersen bir daha bu yüzüme gün doğmaz. Karanlıklara düşersem Tanrım beni bağışla. Çığlıklarım duyulmaz. Fermanımı hazırla, evhanlarım beni durdurmaz. Daha derine inersen kan durmaz.
Burada bir karavan daha var.
Ya da beni üzersen bir daha bu yüzüme gün doğmaz. Karanlıklara düşersem Tanrım.
Çekeyim mi seni?
He?
Çekeyim mi seni?
Salata mı?
Çekeyim mi seni?
Çekiyor musun?
Ha.
Hı.
Beni de karavana karşı çeksene. Evet,
Keseriz. Bunları çizdim mi bu?
Evet. Görmüyor musun incecik?
Bunlar bize yeter, çok bile gelir ha.
Tamam yeter o zaman o dört tanesi. Ha?
Kumsaldan yürüyelim. Gidelim mi kumsala? Her yer köpek ama burada da. Yememiş, çiğ köfte vermişler köpeğe.
Evet. Evet.
<laughs> İnsanlar yazın gelmesini dört gözle bekliyor sanki.
Değil mi?
Denize kadar çekiliyor, görüyor musun?
Evet. İşte buraya geliyor değil mi yani?
Yaz aylarında şurada duruyor işte. Ne kadar geliyor.
Şunları çeksene. Yaklaşsana. Hadi bırakayım sana. Evet hayatım, yorumların nasıl?
Valla yorumlarım, yani karavanımızı aldık bu sene. Geldik biliyorsun. İki yıldır biz burada az ileride çadırda kalıyoruz. Zeytin ağaçlarının altında burada kaldığımız da oldu. Ama tabii bu mevsimde kalamıyoruz. Yaz aylarında kalıyoruz genelde. Temiz güzel bir havası var buranın. Yaz aylarında çok kalabalık oluyor. Güzel bir kumsalı var ama burada denize girmek biraz sıkıntılı. Çünkü ot var, yosun var burada. Deniz anası ya yani var denemez. Çok az.
Az ileride güzel plajları var, sahilleri var. Hatta çay bahçeleridir, mangal yapabileceğiniz güzel, hatta çadır kurabileceğiniz güzel ücretli yerler var. İleride Erdek tarafına doğru askeri kampların olduğu bölgede var. Burası Düzler sahili Erdek'te. Bandırma'dan bir 10 kilometre falan ileride. Güzel bir yer.
Evet, ben de çok beğendim. Mükemmel bir yer hayatım.
Evet yani biz buraya 2 yıldır geliyoruz düzenli olarak da. Yani Marmara tarafında gittiğimiz yerlerden çok kısıtlı yerlerden bir tanesidir. Başka da bir yere gittik mi? Karacabey Boğaz var.
Evet.
Karacabey Boğaz'da gidiyoruz ama çok kalabalık oluyor yaz aylarında. Rüzgar çok oluyor, dalga çok oluyor. Bu Erdek'in tek özelliği rüzgar olduğunda rüzgar İstanbul tarafından estiğinde Erdek arkada dağ kalıyor ve burada Erdek, Ocaklar tarafında rüzgar olmuyor arkadaşlar, dalga olmuyor. Bu sahil boyu ilerlediğinizde Turanlar, işte Ocaklardan sonra Turanlar. Orada çok güzel koylar var, çok ıssız koylar var. Gitmenizi mutlaka tavsiye ederim. Yani keşfedilmemiş koylar da var. Yani aracınıza giremeyeceğiniz yerler de var. Yani motosiklettir, o şekilde belki yaya olaraktan gidebileceğiniz koylar var. Gayet temiz. Biz gittik, bulunduk. Gördük de oraları. Ama bu sene değişik bir tecrübe olacak bakalım karavan. Az önce jandarma geldi. Jandarma şunu söyledi. Biz sorduk gerçi burada karavan yasak mı, yaz aylarında ne olacak diye. Çünkü geçen sene öyle bir duyum almıştık. Dedi ki geçen sene yetiştiremediler, yürürlüğe sokamadılar ama bu sene burada karavan kampı yapmak yasak olabilir dediler. Ya bilmiyoruz hani ama tabela asmalılar, bir şey yapmadılar. İnşallah tek temennimiz ücretsiz burası. Tek temennimiz yetiştirmezler. Bu sene de güzel bir burada karavan tadı yaşarız. Çünkü göster bak, burada karavanlar var daha bu mevsimde. Gelip bırakıyorlar burada karavan sahipleri. Yaz ayına işte Bandırma'da, Karacabey'de, Balıkesir, hatta <clears throat> Gönen halkı gelip burada bırakıyormuş karavanlarını. Hafta sonları aileleri değerlendirmek için geliyor. Bırakıyor ama biz bırakmayacağız. Karavanımızı götürüyoruz çünkü uzak mesafemiz, ne olur ne olmaz başına bir iş gelir diye. Güzel, burada şu an yani yaz havasını aratmayacak bir hava var. Ateşimizi de biz yaktık ama öyle çok üşüdüğümüzden değil. Güzel bir ambiyans olsun. Bayağı kalabalık. Gelenler var. İftardan sonra çok kalabalıklaştı. Ve jandarma devreye atıyor burada. Gayet güvenli yani. Herhangi bir taşkınlık falan olacak bir yer değil. Ailenizle gelebileceğiniz bir güzel, huzurlu bir yer. Onu da söyleyeyim. Arkada bir kafe var. Yani kahvaltı yapabileceğiniz, yemek yiyebileceğiniz ailenizle. Tuvaleti var burada, ücretli.
Ne bileyim, buranın başka ne özelliği var? Az ileride bir bakkal, tekel bayi var. Hemen gözüküyor bizim 100 metre ilerimizde. Bu taraftan gittiğinizde ne var? Düzler tarafı var. Şok market bulabilirsiniz orada. Artı bakkal, fırın, yemek yiyebileceğiniz lokantalar, pideciler var. Ya burası güzel bir tatil geçirebilirsiniz burada. Sıkılmazsınız gerçekten. Ama deniz olaraktan çok da tavsiye edemem. Güzel, ailenize güzel vakit geçirebileceğiniz bir yer. Umarım faydalı olur. Burayı da keşfedersiniz. Teşekkür ederiz. İyi akşamlar. Evet, bu güzel ateş başında gecemizi sonlandıralım arkadaşlar. Yarın sabah görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.